Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün gündemimizde neler var? Altın aslında herkesin merakla beklediği ne olacak diye baktığı konuların başında geliyor. Altın 8 haftanın en düşük seviyesinde, Amerikan doları yükseldikçe tabii altın da 8 haftanın en düşük seviyesindeydi ama seviyesine yakında tutundu gibi görünüyor. Peki bundan sonra ne olacak? Ona bakacağız. Diğer taraftan konut satışları yükseliyor. Ne oluyor da konut satışları yükseliyor? Gerçekten onu da merak ediyoruz. Diğer taraftan imalat sanayi daralıyor ama ticaret de büyüyor. Ekonomi soğutulurken bu nasıl oluyor? Aslında gerçekten kafamızda böyle bugün deli sorular var cevap aradığım. Bir de herhalde vatandaşı da en fazla ilgilendiren, cebimizi en fazla ilgilendiren yatırımların dışında yumurtaya tabii 2 haftada peş peşe zam geldi. Tanesi 8 liraya kadar çıktı. Eskiden böyle markete gittiğimizde düşünmeden aldığımız ürünler artık neredeyse lüks harcama kalemleri arasına girecek gibi görünüyor. Tabii sadece bunlar da değil, daha konuşulacak pek çok konu var. Bayram Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım. Daron Acemoğlu'yla başlayalım istersen. <laughs> Yani yumurtayla başlayalım daha doğrusu.
Başlayalım, evet. Yani
Şimdi Daron Acem,
Atatürk'le ilgili konuştukları hani asla cümleler çok hoşumuza gitmedi. Biraz saçma geldi ama onu bir tarafa bırakalım, ekonomi tarafını alalım. Ekonomide konuştukları da hala tartışılıyor.
şimdi dünya ekonomisi, makroekonomiyle ilgili yaptığı yorumlara bir şey diyemem. Ama Türkiye ile ilgili yaptığı yorumlar yanlış. Net söyleyeyim. Daron Acemoğlu'na göre bizim tavuklar verimli değil, yumurta fiyatı onun için yükselmiş. Herhalde bizim tavuklar yeteri kadar yumurta üretemiyor.
Evet.
Verimsizler. Şimdi Daron Acemoğlu Türkiye'deki rakamlara sahip değil. Bir kere bilgi sahibi olmadan, tam verilerin elde olmadan yorum yaparsa yanlışa gidersin. Türkiye'deki enflasyonun ana kaynağı ne çalışanların verimsizliği etkisi vardır, sıfır değildir. Ama çalışanların verimsizliği ana konu değildir. Ana konu nedir? Türk kamu kesiminin yaptığı harcamalardır. Bir kere buradan başlaması lazım.
Evet.
Nereden görüyorsunuz onu? En son açıklanan bütçe dengesine baktığım zaman Ekim ayı ile ilgili faiz dışı denge 9 kat artmış. 9 kat. 79 milyar TL'ymiş geçen sene Ekim ayında faiz dışı bütçe açığı ya da nakit dengesi eksi 79'dan şimdi eksi 734 milyar TL'ye çıkmış. İşte Daron Acemoğlu bunu görmüyor. Bakmadan yorum yapıyor. Bir şeye gelirsen genel nakit dengesine baktığın zaman da 523 milyardan 1.703'e çıkmış. 3 kattan fazla. 3 kata yakın artmış. 3 kattan fazla artmış. Daron Acemoğlu bunu gördüğü zaman enflasyonun ana kaynağı İşçi verimsizliği değil, bütçe uygulayan kamu kesiminin savurganlığını görecek. Ama bunu görmüyor. Bildiğin klasik iktisat teori, kitaplarda iktisat teorilerinde ne vardır? İşte verimsizlik enflasyon ana kaynağıdır. Arz talep dengesi bozulmuştur. Ona göre değil. Şimdi sıkıntı bu. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı o. Dolayısıyla Daron Acemoğlu'na göre bizim hakikaten tavuklar yeteri kadar verimli değil diyelim. Buyurun. Şimdi Atatürk'le ilgili sözlerinde gelince orada da aynı şey var. Şimdi benim tarihten sonraki en çok iktisattan sonraki en çok çalıştığım konu tarih. Tamam. Orada da şimdi o dönemin sosyolojisini Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti kurarkenki sosyoloji bilmeden, o günkü dünya konjonktürünü bilmeden yorum yaptığın zaman yanlışa gidiyorsun. Hala kafasında bir takım klasik şeyler var. Değil. Atatürk parlamentoyu savaştayken kuruyor. Yetkileri tek başına kendilerine toplasa parlamento kurar mıydı? Diktatör olurdu. Diktatörlük yaptı mı Atatürk? Yapmadı. Bir taraftan Kurtuluş Savaşı'nda Ankara'da meclisi idare ederken ki Büyük Taarruz sırasında bildiğim kadarıyla eğitim politikaları görüşüyordu mecliste. Bir taraftan parlamentoya gidiyor. Parlamentoda eğitim politikaları ile ilgili görüşlerini anlatıyor. Diğer taraftan cepheye göre Polatlı cepheyi yönetiyor. Bunlar açık ve net kaynaklarda var ama sen Daron Acemoğlu bunlara hakim değil. Atatürk yaptı, anayasa bu dedi, herkes uygulayacaktır. Böyle bir şey yapmadı Atatürk. Ama maalesef bilmeden konuşuyorum. Herhalde onu verme, bunları söylemeseydi Nobel'de alamazdı demek ki.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani bilgisi olmadan fikri olan insanlara Daron Acemoğlu da katılmış görünüyor.
Evet. Maalesef.
Peki o zaman biraz da altın konuşalım mı? Ne dersiniz?
Tabii.
8 haftanın en düşük seviyesindeydi dedik. Amerikan doları güçlenmeye devam ediyor. Böyle olunca da hem euro dolar paritesinde de çok ciddi değişiklikler var. Ama en düşük seviyesine yakın tutundu görünüyor altın. Ne dersiniz? Bundan sonra ne olur altın için?
Şimdi aslında Trump'ın temel ekonomik politikaları açıklanmadan altındaki düşüş psikolojik bir düşüş. Temel bir ekonomik veriye dayanmıyor. O politikaları çok iyi görmek lazım. Trump ne diyordu? Amerika dışından ithal edilen her mala minimum %10 gümrük vergisi koyacağım.
Evet.
Çin'den gelen de %60 koyacağım diyordu. Şimdi bu çok büyük bir olay. Anlatabiliyor muyum? %60 koyduğun zaman bu otomatik olarak bu mal gelecek Amerika Birleşik Devletleri'ne satılacak. Çünkü senin tüketim mallarının büyük bir kısmı Çin'den geliyor. İşte dünya çapındaki markaları, bilgisayarların teknolojisi Amerika'ya ait ama üretim yeri Çin.
Hı hı.
Ve hakikaten çok ciddi bir üretim potansiyeli var Çin'in. Yani bizim taahhütlerimiz ötesinde yapay zeka ile yapılan üretimler var. Dolayısıyla imalat maliyeti çok düşük. Bunlar absorbe eder. Bunlar fiyat olarak da gelir Amerika'ya enflasyon olarak yansır.
Şimdi bunu ancak kendi ülkende üretime başlarsa o zaman bunların gümrük vergilerini artırırsın, pahalı hale getirirsin. Şimdi burada Trump'ın tam politikaları net belli değil. Bu söylediklerini uygulayacak mı, uygulamayacak mı? Seçimde söylenen her şey, şimdi politikacılar ancak %10'unu maksimum uygulayabiliyor. Bunları uygulayıp uygulamayacağını göreceğiz. Ona göre altın ve diğer şeyler doların yönünde ona göre belli olacak. Enflasyonun arttığı bir ortamda sen böyle bir şey yaparsan fiyatları yukarı doğru getirirsen enflasyonu daha fazla artırırsın. Yani enflasyonu Merkez Bankası basıyor, parayı da aşağı doğru çekiyor. Ama sen şimdi ben bunu artıracağım dersen o zaman Merkez Bankası, Amerikan Federal Merkez Bankası politika değişikliğine gitmesi lazım. Şimdi burada çok ciddi sıkıntılar ortaya çıkabilir. Bunu nasıl uzlaşma yapacak Amerikan Hazine Federal Merkez Bankası? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama bu tamamen Trump politikana göre eğer Merkez Bankası Trump dediğini yapar da Merkez Bankası faizleri yukarıda tutmak zorunda kalır ise o zaman altın biraz daha şey yapar, daha çok gevşer. Yok yapmazsa altın tekrar yükselmeye doğru başlar. Tabii bunlar bir anda böyle yükselme olur ama böyle bir yükselme olur. Ama dünyadaki genel konjonktür altının ve de gümüşün gelecekte yine yükselmeye devam edecek şeklinde bir görüntü veriyor. Çünkü dünyadaki halen siyasetçilere güven çok az, devletleri yönetenlere güven çok az. Türkiye'de de dünyada da maalesef durum bu.
Evet.
Dolayısıyla o tür durumlarda altın ve gümüş zaman zaman böyle inişler çıkışlar olsa da yatırım fırsatı doğursa da zaman zaman tekrar yollarına devam edecekler gibi görünüyor. Burada Amerikan yönetiminin Bitcoin'i de rezerv para olarak görmeye başlayacağını yönelik açıklamalarda bu sanal paralarda biraz yükselmeye neden oldu. Bunu hep beraber göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bunlar ne kadar gerçekleşecek. Şu an tamamen geleceğe yönelik vaatlerle ilgili yükselmeler, reel ekonomilerle ilgili değil. Bu fiyat değişimi altında da. Onun için bu düşüşler alım fırsatı olarak görülebilir altında.
Evet. Peki konut satışlarına da geçeceğim ama madem Fed'in bu kadar faizinden bahsetmişken bizim de faiz kararımıza kısa bir süre kaldı. Siz geçtiğimiz günlerde aslında %50'nin üzerinde Kasım'da gelen açıklamalarla birlikte %50'nin üzerinde görüyorum bir faiz indirimini demiştiniz.
Evet.
Bu faiz indirimi Kasım'da bekleyenlerin sayısı her geçen gün artmaya devam ediyor. İşte Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar, arkasından hükümete yakın gazetelerin yaptığı yorumlar ve attığı başlıklarla artık insanlar Kasım'da bir faiz indirimi beklemeye başladılar. Ne dersiniz?
Şimdi Ebru Hanım, bunları neden Kasım dediğimi iki tane temel etkeni var. Bir tanesi Eylül'de ve Ağustos'ta ekonomi yönetimiyle saraydakiler arasında bir tartışmaların çıktığı, koridorlarda tartışmaların çıktığı vardı. Sonra oradan bir dedikodu sızdı. Bunu hale doğrulatamadım. İşte Kasım'da bu olaylar Kasım'da faiz indirimini getirme ihtimali çok yüksek diye bir dedikodu sızdı. O dedikodu ondan sonra gelişti. Şimdi bugünlerde daha da fazla dedikodu yavaş yavaş doğrulanıyor gibi görünüyor. Kuvvetleniyor gibi görünüyor. Nereden görünüyor? Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında görüyorsunuz. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı? Ben yine diyor ben ekonomistim demeye başladı. Ve dedi faizler dedi enflasyon düşüyor, faizler de düşecek dedi. Enflasyon düşecek, faizler düşecek dedi. Benim dedi okuduğum ekonomi bunu gösteriyor. İktisat bunu gösteriyor. Yani ne okudu ben bilemem, o benim işim değil ama görünen şu ki iktisatın dediği şey faizlerin enflasyonun bir tık üzerinde olması lazım ki alışveriş düşsün, ticaret düşsün, ticaret yavaşlasın.
Evet.
O da talebi azaltacağı için piyasa mal bollaşıp fiyatlar aşağı doğru gelir ya da artış hızı yavaşlar. Şimdi genel iktisattaki şey bu. Ama şimdi Türkiye'de durum biraz farklı. Şu an 2 gündür, 3 gündür yapılan açıklamalar sıkıntının daha da artıyor. Neden artıyor? Şimdi konut satışları Ekim ayında bütün sıkı para politikasına rağmen geçen yılın Ekim ayına göre %76 artmış.
Evet.
Bu çok büyük bir rakam. Şeyde de %278'lik artış var. İpotekli satışlarda, yani kredili satışlar dediğimde %278'lik, %3 kattan fazla. 20 bin üzerinde bir konut satılmış. Şimdi konut dediğin zaman bir konutta 3000'in üzerine malzeme kullanılıyor. Birçok sektörü.
Evet.
40-50 sektörü ayaklandırıyor. Şimdi buradaki şey stoklara yansısa da konutlarda bir üretim artışını getirecektir bu satışlar çünkü. Nakit giriş oldu firmalara. Şimdi bu dolayısıyla diğer sektörlere de riayet ediyor bir sonraki aylarda. Ne olmuş? Buna baktığın zaman bunu destekleyen ne var? Ticaretteki büyümede, iç ticaretteki büyümede %15'e çıkmış. Bu da bunu destekliyor Eylül ayında. Şimdi dolayısıyla ikisi birbirini beslemiş. Şöyle iç ticaretin arttığı bir yerde siz enflasyon düşüşünü bekleyemezsiniz. Bunun mantığı yok. Ticaret bu kadar artmış. Konut satışları bu kadar artıyorsa enflasyon senin Kasım ayında yüksek çıkacak abi. Tahminler üzerine çıkacak. %3'ün, 3,5'un üzerine çıkacak. Çünkü enflasyondaki baz etkisiyle düşüşler bitti. Onlar gitti. Dolayısıyla artık bundan sonra enflasyon gerçek seyrini görmüş olacaksın. Tabii bunlar da TÜİK'e göre söylüyoruz. Yani gerçekten piyasadaki şeye göre söylemiyorum.
Tabii onların açıkladığı rakamlar üzerinden, evet.
Ondan sonra yani, tabii TÜİK'e göre söylüyorum. Yani gerçek enflasyon farklı bir şey. Mesela TÜİK bu herhalde 3'ü mutlaka Kasım ayının 3'ün üzerinde açıklar. Arada açıkladığı zaman da 44'lük enflasyon tutmaz. En son 44 derler ya merkez, o da tutmaz.
Hı hı.
Yani 5-6 kere her sene revize ediyoruz maalesef açıkladığımız rakamları. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ben Kasım ayında her şeye rağmen, bütün bunlara rağmen yanlış olacağını da altına kalın kalın çizerek faiz düşüşü bekliyorum. Yani 23'te galiba 23 Kasım olması lazım. Merkez Bankası toplantısı. Orada kuvvetlendi. Cumhurbaşkanı söylemiyle beraber faiz düşüşüne yönelik beklentim kuvvetlendi maalesef. Ama yanlış olacak, yine söylüyorum.
Evet.
Altı kalın kalın çizerek maalesef böyle bir beklenti var. Benim tek beklentim yine %50'nin üzerinde faiz düşüşüne, %60'ın üzerinde hatta faiz artışı beklentim. Pardon, faiz düşüşü beklentim.
Faiz indirimi.
Evet.
Evet. Peki o zaman kapatmadan şu konut satışlarına bir kez daha dönmek istiyorum. Gerçekten yani bu kadar satışlar yükseliyor, ekonomi kötü diyoruz ama konut satışları yükseliyor.
Evet.
Biraz da bunu anlatır mısınız? Yani
Şimdi konut satışları neden artıyor? Şimdi uzun süreden beri nüfus artışı, aldığımız göçlere de dikkat ederseniz konut açığı aslında çok büyük. Çok büyük miktarda. Tamam mı? Belli bir kesim var. Bir %7-8 kesim Türkiye'de. Bu ekonominin kremasını yiyor. En iyi kısmını yiyor. Yani %85-90'ını bu kesim yiyor. Tamam mı? Yani şöyle diyelim, %60'ını bu %10'luk, 7'lik, 8'lik kesim yiyor. Geri kalanları diğer vatandaşlar hepimiz idare etmeye çalışıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu kesim şimdi görüyor ki önümüzdeki dönemde konut fiyatları tekrar artışı geçecek. Bununla ilgili hazırlıklar yapılıyor. Ekim ayında herkes konuta saldırdı. Bankalar konut fiyatlarını BDDK'nın aldığı politika vardı.
Hı hı.
Bankalar konut fiyatları biraz gevşetince herkes o kesimdeki bir grup konuta saldırıyor. Konutta da bir senede 1 milyon civarında konut satılıyor. Yani bir ayda %78 arttı ama bu kadar hızlı artmadı.
Evet.
Mesela şeydeki artış 20 bin tane kredi konutlardaki artış. Ama artış miktarı yüzdesi 278. %278 artmış ama 20 bin tane satılmış. Öyle çok büyük bir satış yok.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla <clears throat> önümüzdeki sene aylarda konut satışı devam eder mi? Ben çok tahmin etmiyorum. Ama bunun enflasyon baskısı olur mu? Evet, Kasım ayına enflasyon baskısı olur. Çünkü bu konut fiyatları yukarı çekti. Kiraları yukarıya çekti. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani herhangi bir sene ortalamada şu an 25 liranın altında kira yok.
Yani,
Yani oturabilecek bir dairede Ama lüks semtlere gittiğin zaman 1 artı 1 35 bin liradan başlıyor. Yani lüks semtlere geçtim ben. Oturabilecek herhangi bir dairede İstanbul'un herhangi bir yerinde ya da Anadolu'nun Muğla'sında, Aydın'da başka bir yerine baktığın zaman 25 bin liranın altında konut yok. Yani 2 artı 3 artı konutlar yok. Dolayısıyla konut fiyatlar da kira düzeyleri de yukarı doğru gidiyor. <clears throat> Maalesef gıda fiyatları da artıyor. İşte çarşı pazar gezdiğimiz zaman baktığın 79 liranın altında sebze, 89 liranın altında da meyve yok. İşte dün de evvelsi gün işte Bakırköy'de salı pazarı vardı. Gidin gezin, orada görüyorsunuz zaten semt pazarı. O semt pazarı gezin zaman işte bu fiyatları görünce insan bir duruyor. Anlatabiliyor muyum? Bir duruyor. Ne yiyeceğiz? 79 lira sebzeyi kaba alıp nasıl yiyeceksin?
Evet.
İşte. Yani maalesef enflasyon böyle %44 olacak yani, yok 43 olacak, 45 olacak diye ya bu kimse hikayenin atmasa öyle bir rakam yok yani. Kusura bakmayın. Öyle bir rakam yok.
Evet, peki. Bugünü de böyle noktalıyoruz o zaman. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.